Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde mısırın alt türleri ya da alt varieteleri hakkında bilgi vereceğim. Birinci alt türü mısırın Zea mays indentata, at dışı mısır. Dünyada ekimi en fazla yapılan alt tür at dışı mısır %80-85 oranında bütün mısır ekim alanlarının %80-85'ini kapsıyor. Ülkemizde de en fazla yetiştirilen alt tür. Bu türün yetiştirme, alt türün yetiştirmesi sebebi tane, kesif yem, hayvan beslemede kesif yem üretimi, silaj, hasıl ot üretim amacıyla, kaba yem üretmek amacıyla yetiştiriliyor. Bunun haricinde bunun yanında nişasta, glikoz üretiminde, etanol de dahil üretiminde kullanılıyor. At dışı mısır ondan dolayı tabii yetiştiriliyor. Bu alt tür tüm mısır alt türleri içerisinde en yüksek verim potansiyeline sahip olan alt tür. Normal koşullarda çiftçi şartlarında 2 tona kadar verim almak mümkün dekarda. Fakat Amerika'daki mısır yetiştiricileri arasında yapılan çalışmalarda, yarışmalarda 3 tonun üzerinde dekardan, at dışı mısırdan 3 tonun üzerinde dekardan verim alındığı tespit edildi. At dışı mısır denmesinin sebebi sarı döneminin sonuna doğru diş olum dönemi ismini verdiğimiz bir dönem gerçekleşir. Bu dönemde tanenin üst kısmında bir çöküntü meydana gelir. Bu çöküntüden sonra tane diş şeklini alır. Ondan dolayı da at dışı mısır diyoruz. At dışı mısırın tanesini iç kısmına bakacak olursak bu kısımlar embriyo kısmı, bu kısımda endosperm kısmı. At dışı mısırın tipik endosperm özelliklerine baktığımızda tanenin kenar kısımlarındaki nişasta sert, orta kısmında ve üst kısmındaki nişasta da yumuşak özelliktedir. Ondan dolayı tanenin üst kısmında bir çöküntü meydana gelir. At dışı mısırın koçanlarından görüyoruz. Koçanların tanesini görüyoruz. Ve taneler de diş şeklinde çökmüş. İkinci grubumuz ise Zea mays indurata, sert mısır, Karadeniz bölgesinde ekmek yapım amacıyla yetiştiriliyor.
Sert mısır denmesinin sebebi at dışı mısıra benziyor fakat tane üst kısmındaki endosperm kısmındaki nişasta at dışı mısırdaki gibi yumuşak nişastadan oluşmuyor. Sert nişastadan oluşuyor sert mısırda. Ondan dolayı çöküntü, tanenin üst kısmında çöküntü meydana gelmiyor. Tane sert camsı bir görüntüde oluşuyor. Ve ekmek yapımına bundan dolayı da uygun. Karadeniz mısır ekmeği. Karadeniz'de yetiştirilen sert mısırlardan elde edilen koçanlar. Koçanlara farklı tane renklerini görüyoruz. Sarı renk yoğunlukta. Fakat mor ve diğer renk tonlarında da olabilir. Mısırın tane rengini veren karotenoidler, özellikle turuncu renk karotenoidleri A vitaminin prekursörü olarak görev yapıyor. Ve bu karotenoidlerin fraksiyonlarına bakarsak beta karoten ve beta karoten ve alfa karotenler var. Lutein ve zeaxantin. Bunlar, bu karotenoid tipleri gözümüzün retinasının arka kısmında yer alan makula bölgesinde bazı fonksiyonlara sahipler ve görme yetisiyle ilişkilendirilmiş bu karotenoidler. Karotenoid seviyesi makula bölgesinde düşük ise A vitamini seviyesinde düşük olduğu tespit edilmiş. Ve insanlar da görme yetisini A vitamini düşük olduğu zaman kaybediyorlar. Karotenoidlerle A vitamini seviyesini artırılabileceği düşünülüyor. O bakımdan sert mısır insan beslenmesi açısından, insan sağlığı açısından öneme sahip. Zea mays everta cin mısır üçüncü grubumuz. Bu da patlayan mısır, patlak mısır şeklinde de isimlendirilebiliyor. Bu sert mısıra benziyor. Fakat sert mısırdan biraz daha nişasta sert. Tanenin tüm çevresini sert bir nişasta kaplıyor. Ortasında çok az miktarda, endosperm merkezinde az miktarda nişasta, bir nişastanın içinde de su damlacıkları var. Bu damlacıklar taneyi ısıtmayla birlikte 300 santigrat dereceye kadar sıcaklığın artmasıyla su ısınıyor ve buhar basıncı meydana geliyor, tane patlıyor. Ülkemizde cin mısır çeşitleri mevcut ve üretimi yapılmaktadır. Cin mısır çeşitleri arasında da tane yapısı şekli ve rengi yönüyle genetik bir varyasyon var. Fakat en fazla tercih edilen ülkemizde de sarı tipte olanlar ve patlayınca kelebek şeklini alan çeşitler tercih ediliyor. Dördüncüsü de Zea mays saccharata, şeker mısır, süt mısır, tatlı mısır şeklinde bildiğimiz mısır. Bu protein oranı yüksek, besleyicilik değeri yüksek olan mısır alt türü. Közde, kebapla, haşlamalık ya da bardakla mısır şeklinde biliniyor. Konservede yapılıyor. Ayrıca bu alt tür kuruduğunda çerezlik olarak da kullanılabiliyor. Karakteristik özelliği koçanda tane kuruduğu zaman buruşuk, şeffaf bir şekil alıyor. Zea mays amylacea unlu mısır endospermdeki nişasta tamamen yumuşak nişastadan oluşuyor. Beyaz unsu bir görünümü var. Üretimi ülkemizde yok. Fakat bazı yıllarda bu mısır alt türünden ithalat yapılarak hayvan beslemede ülkemizde kullanılabiliyor. Zea mays tunicata kavuzlu mısır tıpkı arpa ve yulaftaki gibi taneler kavuzlu mısırın tanelerde, koçan üzerindeki tanelerde çiçek kavuzları tarafından sarılmış şekilde oluşuyor. Çiçek kavuzlarıyla sarılmış taneleri görüyoruz ve kavuzu alındıktan sonra çıplak kalan mısır tanesinin atışı mısırı andırıyor. Atış mısıra benziyor. Zea mays keratina dediğimiz mısırda amilopektin tipi mısırda diyoruz. Nişasta mısır alt türlerinde nişasta iki tipte, endospermdeki nişasta iki tip fraksiyondan oluşuyor. Bunlar amilopektin ve amiloz. Amiloz %30, %15-30 civarında, amilopektin de %70-85 civarında normal mısır çeşitlerinde. Fakat Zea mays keratina unlu mısırda da amilopektin %100 oranında bulunuyor. %95, %100 oranında. Amiloz yok kabul ediliyor ya da %1, %5, en fazla %5 civarında olduğu bilimsel araştırmalar ortaya konmuş. Ondan dolayı amilopektin tipi mısır deniyor. Mumlu mısıra. Ve bu hayvan beslemesi açısından önemli bir tür, alt tür. Süt ve besi hayvancılığı açısından performansı artırıyor. İnsan açısından beslemesi açısından da önemli. Dirençli nişasta dediğimiz sindirilemeyen nişasta dediğimiz amiloz çok düşük olduğu için ya da olmadığı için insan beslemesinde de amilopektinli tipi mısır kullanılabiliyor. Tutkal üretimde kullanılabiliyor, nişasta üretiminde kullanılabiliyor.
Ayrıca gıda üretiminde viskozitesi yüksek olduğundan kıvam artırıcı olarak kullanılıyor. Tek dezavantajı mumlu mısırın hap dışı mısırdan verimi biraz düşük. %3, %10 civarında bir düşüklüğü var. Diğer tip de amiloz tipi mısır. Burada da amilopektin miktarı düşük, amiloz miktarı yüksek. %50 ile %94 arasında. Fakat ticareti yapılan çeşitlerde amiloz oranı %50 ile %80 civarında.